Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosu çekiyorum. Ee, kutu açılımı videomuza başlayalım. Ayrıca bu hesabı çekilişte size vereceğim. yirmi beş güç yirmi beş Nita'ya verelim arkadaşlar. İlk kutumuza başlıyoruz. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Bu arada arkadaşlar dört yüz elli dört kupa hesap. on bir kutumuz var. Başlıyorum arkadaşlar. İlk başta Barley verdi arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biraz yavaş açıyorum. Oha, yüz otuz yedi ne arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. İnşallah efsanevi çıkar ama bu kupada da çıkar mı bilmiyorum arkadaşlar. Ama mega kutumuz var bir tane. Oradan çıkacağına eminim. Arkadaşlar bu kadar kaldı. Savaş kutusunu açalım. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Mega kutu. İnşallah bir şey çıkar. Bekliyorum. Açıyorum. altı yazdı arkadaşlar. Ne çıkacak acaba? Bekleyelim biraz arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. El Primo çıktı. Arkadaşlar El Primo çıktı. Hesap zaten max değildi, işte bu kadar. Yeni hesaptı. Arkadaşlar bu hesabı size ver, vereceğim. Ee, çekilişe katılmak için videoya like atmak, kanala abone olmak, bildirim, e, bildirimleri açmak, yorumlara katılıyorum yazmak, katılıyorum ve e, Brawl Stars I D'nizi yazın arkadaşlar. Bu hesap kupa kasacağım, bin kupa. Daha güzel savaşçılar çıkaracağım. O yüzden arkadaşlar çekilişe katılın. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın, bay bay.